Bir Tereddütün Romanı. Birinci soru. Kitapta adı geçen kahramanları sırayla söyleyiniz.
Mualla, muhabir, Mehtap, Ragif'ti. Ondan sonra teyze, genç kız, hizmetçi kız.
Peki bu adı geçen kahramanların karakterleri hakkında bilgiler veriniz.
Mualla baş kahraman. Mehalep, yani Mehtap şey böyle Mehtap'ın Mualla'nın arkadaşı. Ragif de Mehtap'ın arkadaşı. Hizmetçi kız normal bir hizmetçi. Genç teyze kitapta geçen. Yani onun kitabın içindeki kitabında geçen
Tamam, bu kahramanların karakterleri hakkında bilgi vereceksin.
bilgi. Yani Mualla
Nasıl biri?
baş kahraman, yani kitaplardan korkuyor.
Yani nasıl biri?
Kitap okumayı sevmeyen bir tip.
Hı hı.
Mehtap Mualla'ya böyle destek olan, nasıl söylesem yani yardımcı olan, arkadaşının arkasını kitap okumasını şey yapmasını onu açmak için. Ragif de normal bir karakter. Yani kitapta yani az geçen bir olayı var. Hizmetçi kız da nasıl karakter yapsam yapamam çünkü normal bir hizmetçi, çok az bir iki sayfada geçiyor. Şeyle de genç kızda da teyze de kitabın içindeki kitapta geçiyor.
Başka söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok.
İkinci soru. Kitaptaki mekanları sırayla söyleyiniz.
Mekanları ilk önce Mualla'nın evi. Ondan sonra Mualla'nın hastane oluyor. E, hastaneden sonra tekrar arkadaşın evine gidiyor. Ondan sonra kafe. Kafeden sonra ne vardı? Tekrar şeyin evi. E, Mehtap'ın evi.
Bu mekanlardan 3 tanesini seçin ve mekandaki dikkatinizi çeken detaylardan bahsedin.
Birincisinde evden bahsettim ilk olayda böyle şey ilk önce korku filmi gibiydi. Nasıl söylesem böyle korkunç çay iç çay iç vardı, hatta o benim komiğime gitmişti. Dikkatimi de çekmişti. İkinci mekan olarak hastane. Hastanede uyku problemi iş yapmıştı.
Mualla uyuyamıyordu hastaneye yatmıştığı için. Doktor ona uyuyabilirsin artık, tehlike geçti dedi ama Mualla korktuğu için uyuyamıyordu. Bu bölüm de benim çok dikkatimi çekti. Üçüncü bölüm Mualla ile arkadaşın evindeki. Evindeki aynı olay yaşandı. Yani yine böyle şey oldu. Yine uyuyamadı, edemedi. Oralarda bir dikkatimi çekti.
Üçüncü soru. Tereddüt kavramını kitabı referans alarak açıklayınız.
Tereddüt böyle
Kitabı referans alarak.
komple kitabı.
Evet.
Kitap eleştiri gibi mi?
Bak, tereddüt kavramını kitabı referans alarak açıklayınız.
Evet. Ha, tamam, kitabı göz önünde bulundurdu.
Hı hı.
Yani kitabı göz önünde bulundurduğumuzda yani kitap güzel.
Tereddüt kavramını diyor.
Ha, tereddüt. Tereddüt yani zorluyordu yani. Kitap Muallayı zorluyordu. Mualla okumak istemiyordu ama okuyordu da. Bazen böyle kitabı atıyordu ama sonra okuyordu yine de.
Tereddüt kavramı ile ilgili başka söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok.
Yazarın üslubuyla alakalı ne söylemek istersiniz?
Peyami Safa ile uslubu nasıl söyle ne söylesem yani nasıl yani eleştiri mi?
Yazarın üslubuyla alakalı ne söylemek istersiniz? Yani diliyle alakalı ne söylemek ister?
Ha, nasıl anlatmak şeyinde. Ya kitap biraz çok diğer kitaplarda mesela daha iyi anlamıştım.
Evet.
Mesela neydi? Bir tane kitap vardı böyle. O kitabı çok iyi anlamıştım. Bu kitabı o kadar yani iyi yani o kadar iyi anlayamadım. Bu yönden biraz kötü oldu benim için. Kitap biraz daha iyi bir dille anlatabilirdi. Sanki çocuğa değil de yetişkine anlatıyor gibiydi. Yetişkinin anlayacağı dilde yapıyordu.
Başka söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok.
Bu romanda eksik olduğunu düşündüğünüz duyguları söyleyiniz.
Eksik. Tamam.
Devamı da var.
Okuyun.
İstersen tek tek söyle.
Tamam. Oku.
Bak, bu romanda eksik olduğunu düşündüğünüz duyguları söyleyiniz. Sizce yazar eksik olduğunu düşündüğünüz bu duyguları neden işlememiş olabilir? Açıkla.
Eksik duygu böyle biraz daha korku değil de biraz da başlarda daha kitaba iyi girebilirdik yani. Daha böyle ortalarda falan korku gibi olabilirdi. Direkt korku girince ilk anlamadım. Yani bu duygu olarak korku yani biraz daha mutlu yani biraz daha yarım şey girseydi daha iyi olabilirdi. Bunu söyleyeceğim.
Eksik olduğunu düşündüğünüz bu duyguları neden işlememiş olabilir?
Neden işlememiş olur? Birden kitaba girmemizi istedi herhalde Peyami Safa.
Böyle mi anlamamızı istedi
Ya da şey yetişkinlere yapıyormuş gibi yaptı.
bu kitabı?
Evet. Sanki çocuklar okumasın diye okusun da ama yetişkinler daha iyi anlayabilir diye böyle bir giriş şekli yapmış olabilir.
Başka söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok.